Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda tasarruf paketinin altyapısını oluşturan ve kamu kurumu yönetimlerine atananlara tek ücret sınırı getiren teklif kabul edilerek yasalaşmıştı. Yasalaşan tasarruf paketinde son dakika değişikliği yapılarak özel sektörden kamu kurumları yönetimlerine atananlara da tek ücret sınırı getirildi. İlgili düzenlemeleri içeren kanun Resmi Gazete'de yayınlandı. Böylece özel veya kamudan gelme ayrımı gözetmeksizin kamu kurum ve kuruluşlarındaki yöneticiler üstlendikleri görevlerden sadece bir görev için ücret alabilecek. Bir ayda yapılabilecek ödemelerin toplam net tutarı ise yüz sekiz bin gösterge rakamı. Bugünkü karşılığı doksan sekiz bin lira. Memur aylık katsayısıyla çarpımı sonucu bulunacak tutarı geçemeyecek. Personel hangi görevin ücretini alacağını asli görevli olduğu kuruma beyan edecek. Birden fazla görev alan personele ödenecek tutar üzerinden gerekli vergi kesintileri yapılarak ilgilinin asli görevli bulunduğu kurumca bildirilen bir emanet hesabına yatırılacak. Üst sınırı aşan ya da ücret alınamayan görevlere ilişkin ödeme tutarları genel bütçe kapsamındaki idarelerde genel bütçeye, diğer idarelerde ise ilgili kurum bütçesine gelir kaydedilecek. Öte yandan sokak ve caddelerin aydınlatma giderlerinde belediye ve il özel idarelerinin genel bütçe vergi gelirleri payından yapılan kesinti oranı yüzde yirmiden yüzde otuza çıkarılacak. Teklifin ilk halinde bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde uygulamaya girmesi planlanan tek ücret düzenlemesi bir Ocak iki bin yirmi beşte yürürlüğe girecek.